Yıldız Ağacı ve Ayşe. Bir zamanlar küçük bir köyde yaşayan bir kız vardı. Adı Ayşe'ydi. Ayşe çok meraklı ve hayalperest bir çocuktu. Her gün köyün dışındaki ormana gider ve orada saatlerce dolaşırdı. Bir gün ormanda yürürken hiç görmediği bir ağaca rastladı. Ağaç diğer ağaçlardan çok daha büyüktü ve dalları gökyüzüne doğru uzanıyordu. Ayşe ağaca doğru yaklaştı ve ona dokundu. Ağaç aniden konuşmaya başladı. "Merhaba küçük kız," dedi ağaç. "Benim adım Yıldız Ağacı." Ayşe şaşırmıştı. Ağacın konuştuğunu duymak hiç beklemediği bir şeydi. "Merhaba Yıldız Ağacı," dedi. "Sen kimsin?" "Ben yıldızların eviyim," dedi Yıldız Ağacı. "Geceleyin yıldızlar benim dallarımda uyurlar. Sırası gelen yıldızlar gökyüzüne çıkarlar ve parlamaya başlayarak dünyayı aydınlatırlar." Ayşe, yıldız ağacının hikayesini dinlerken büyülenmişti. "Yıldızlar senin dallarında mı uyuyor?" diye sordu. "Evet," dedi yıldız ağacı. "Her gece yıldızlar benim dallarımda toplanırlar ve uyurlar. Sıraları geldiğinde de uyanırlar ve gökyüzüne çıkarlar." Ayşe, yıldız ağacının hikayesini çok beğendi. "Ben de bir yıldız olmak istiyorum," dedi. "Yıldızlar gibi parlayabilir ve dünyayı aydınlatabilirim." Yıldız ağacı Ayşe'ye gülümsedi. "Sen zaten bir yıldızsın küçük kız," dedi. "Herkesin içinde bir yıldız vardır. Sen sadece yıldızının parlamasına izin vermelisin." Ayşe, yıldız ağacının sözlerini düşünmeye başladı. Haklıydı. Herkesin içinde bir yıldız vardı ve o da yıldızının parlamasına izin verebilirdi. Ayşe, yıldız ağacının sözlerini düşünerek ormanda yürürken birdenbire yol kenarında üzgün bir şekilde oturan küçük bir çocuk gördü. Çocuğun adı Can'dı ve en sevdiği oyuncağını kaybetmişti. Ayşe, Can'ın üzgünlüğünü anladı ve ona yardım etmek istedi. Birlikte oyuncağını aradılar ve sonunda çalılıkların arasında buldular. Can oyuncağını geri alınca çok sevindi ve Ayşe'ye sarıldı. Ayşe, Can'a yardım ederek içindeki yıldızın biraz daha parladığını hissetti. Köye dönerken Ayşe yaşlı bir teyzeye rastladı. Teyzenin adı Elif'ti ve elindeki ağır sepeti taşımakta zorlanıyordu. Ayşe hemen Elif teyzeye yardım etti ve sepeti onun yerine taşıdı. Elif teyze Ayşe'nin bu nezaketine çok teşekkür etti ve ona gülümsedi. Ayşe, Elif teyzeye yardım ederek de yıldızının parladığını hissetti.
O günden sonra Ayşe her fırsatta iyilik yapmaya çalıştı. Arkadaşlarıyla oyuncaklarını paylaştı, ev işlerinde ailesine yardım etti, sokak hayvanları için su ve mama kapları koydu. Başkalarına yardım ettikçe içindeki yıldızın daha da parladığını ve etrafına ışık saçtığını fark etti. Yıldız ağacının dediği gibi gerçekten bir yıldız gibi parlıyordu.